Ya biraz Ya bu
Evet, yeni bir yıla giriyoruz. Yani çirkinlikle, güzellikle, hüzünle, mutlulukla, umutla acayip bir yıl geride bıraktık. Gerek dünya olarak, gerek kendimiz olarak bireysel, toplumsal, evrensel, buna ne isim verirsek verelim, böyle bir süreci geride bıraktık. En azından zaman olarak. iki bin yirmi birde ne olacak? Bu korona bitecek mi, bitmeyecek mi? Bilmiyoruz. Keşke bilsek, keşke e, güzellikler, yeni heyecanlar, yeni umutlar getirse iki bin yirmi bir. Elbette insanız. E, umutlu olmamız gerekiyor. Umut etmemiz gerekiyor. E, ben bu yıl aslında kendi adıma şunun farkına vardım. Elbette iki bin yirminin başlangıcı e, güzeldi, keyifliydi. Sanırsın dopdolu bir yıl geçecek gibiydi. En azından ben öyle düşündüm kendi adıma ama belli bir yerden sonra ister istemez, e, topluma ayak uyduruyorsunuz, uydurmak zorunda kalıyorsunuz. E, hüzünle, umutla, yani tam bir yıl önce zannediyorum, e, korona vakası çıkmış ve işte biliyorsunuz Mart ayında Türkiye'deydi ve o gün bugündür, e, herhalde o bahçeli evlerin kıymetlerini anladık diye düşünüyorum. Böyle, e, hiç zaman mevhumu olmadan gereksizce sahil kenarında durmayı, yürümeyi, nefes almayı özlediğimizi ben varsayıyorum. Çünkü ben gerçekten çok çok fazla özledim bu vakitleri. Hatta şunu söyleyeyim, e, o koşturmacayı, o kaosu da özledim aslında. E, bu durum biraz daha bizi insan yapar diye düşünüyordum ama ne yazık ki gördüğüm, e, bu pandemi döneminde bizi, tabii ki bunu genelleyemem, kimsenin hakkına da giremem. Ama gördüğüm haliyle öyle de pek bir, ım, insanileştirmedi bizi. Zaten egoisttik, zaten bencildik. Bizi daha da bencil yaptı. Elbette başkalarını düşünen insan, insanları bundan tenzih ederim.
İşin özü iki bin yirmi bir güzel, e, huzurlu, mutlu, umutlu bir zaman getirsin, umutlu günler getirsin bize. Ve söylemeden edemeyeceğim, e, şu vakte kadar Müstesna'yı izleyen bütün, bütün herkese çok çok teşekkür ederim. Şaka gibi, e, Müstesna on sekiz bölüme gelmiş ki, e, Haziran gibi ara vermiştim yanlış hatırlamıyorsam. Ekim'de başladık. Ekim'de bazı sağlık problemlerinden dolayı ara verdim. Ama tabii bu korona değildi. Daha farklı bir durum vardı. Ve hafta bazında düşününce bunu on sekiz hafta hiç az değil. Arada, e, müstesna hikayeler var, müstesna kıssadan hisler var. E, bunun için gerçekten anlayıcılara, aynı zamanda izleyici tayfası da var bir. E, hepinize, herkese çok çok teşekkür ederim. E, müstesna benim arkadaşım, dostum, sırdaşım. Yani yayınlasak da yayınlamasak da elbette, e, benle birlikte devam ediyor. Etmek zorunda. E, çünkü benim az biraz nefes aldığım, az biraz, e, kendimce üretmeye gayret ettiğim, hatta konuk aldığım isimlerle çay içerken muhabbet ettiğimiz ve sizin de o muhabbete ortak olduğunuz bir, e, yer, zaman. Müstesna için şunu söyleyebilirim. E, müstesnada biliyorsunuz ki ünlülük, ünsüzlük mevhumumuz kesinlikle ve kesinlikle yok olmayacak da. Benim gönlüme huzur veren, ferah veren, e, kim varsa, e, o büyüklerimi, arkadaşlarımı, dostlarımı elimden geldiğince almaya gayret ediyorum. Elbette reddedenler de oluyor, bu bana uymaz diyenler de. Eyvallah, e, hani herhangi bir alınma durumu yok. Hatta bazı insanlar o kadar güzel reddediyor ki şey diyorum, ya bir kez daha söyleyeyim, bir kez daha reddetsin. E, ki gerçekten izleyenden, e, beğenenden, yorum yapan, e, herkesten, e, Allah razı olsun. Bu önemli. Şu sebepten dolayı önemli. Yani bir de izlense müstesna, bir milyon da izlense müstesna. Öyle çok ahım şahım bir iş yaptığımı zannetmiyorum. Benim derdim hayattayken, e, konuk aldığım, alacağım insanlara bir nebze olsun o yirmi beş otuz dakikalık muhabbette o değeri verebilmek. Sizlere de bilmeyenler ya da tanımayanlar için aa böyle birisi de varmış diyebilmeniz ve faydalanmanız.
Kısaca böyle iki bin yirminin tek getirisi, e, müstesna oldu. İnşallah müstesna da, e, bir ömür devam eder. En azından yayın için söylüyorum bunu. E, yayın olmasa da zaten yine benle birlikte, e, muhabbetlerimizle birlikte sürekli devam ediyor. Çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Çok fazla da gevezelik yapmak istemem. E, açıkçası biraz herhalde dertleşmeyi de özlemişim. Çünkü, e, seküler, aa, söyleyemedim. Sekülerleşen bir dünyada az biraz, e, biz de hani kendi kabuğumuza çekildik. E, insanlar şöyle görüyor herhalde sosyal medyada fazla paylaşım yaptığımdan dolayı her şeyi paylaştığımızı. Yahu <laughs> öyle bir şey yok. Paylaştıklarımız, e, belki yirmi, yirmide bir, belki kırkta bir bile değil. Yani onu söyleyebilirim rahatlıkla. Zaten bizi tanıyan dostlarımız tanıyor. Hepsinden de Allah razı olsun. Ee, umuyorum müstesna da sizin desteklerinizle iki bin yirmi birde devam edecek. Elbette yeni yıla özel, özgü bir video çekmeyi çok çok isterdim. Ee, öyle bir şey gerek yok diye düşündüm. Böyle samimi bir, e, açıklama olsun ya da samimi bir dertleşme olsun istedim. Umarım güzel vakitlerimiz, güzel zamanlarımız olur iki bin yirmi birde. Temennim bu. Kendinize iyi bakın. Ee, umuyorum inşallah yeni bölümlerde görüşürüz.
Ya biraz Ya bu Sizin